Şampiyonlar Ligi'nde Ali Sami Yen'de Galatasaray Milan'ı ağırlıyor. İşte kadrolar ekranlarınızda. Emre ve Okan'ın sarı kartı var. Bu maçta dikkatli olması lazım. Milan'da da Maldini, Gattuso ve Ayala'nın sarı kartları var. İki takım da Şampiyonlar Ligi'ndeki bu maçta iyi sonuç almak için sahaya çıkıyor. İşte Galatasaray ve Milan'ın saha içindeki dağılımları. Ve yedekler ekranlarınızda. Lopez Nieto yardımcıları fileleri kontrol etti ve karşılaşmaya Galatasaray takımı başlayacak. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Capone, Hagi, Hakan Ünsal ve Popescu. Vea'nın presi var. Capone. Uzun pas. Ümit indirdi. Duvar pası Arif'ten. Ümit orta pozisyonu. Ümit'in ortası savunmadan dışarı çıkıyor. Paolo Maldini ayak koydu. Hagi. Ortası kaleye. Abbiati. Abbiati çıkıyor, kontrol ediyor. Galatasaray'ın rakip yer alanda presi var. Abbiati. Seken top. Arif. Gol pozisyonu alabilir. Capone son anda Abbiati. Emre'nin ayağından söktü aldı Abbiati. İşte pozisyon Emre ceza alanı içinde. Abbiati. Dikkatli olan kaleci. Fatih Terim. Bir başka hata Galatasaray adına Hakan Şükür. Uzaktan vurdu. Abbiati'nin kontrolünde alta gidiyor. Maldini. Orta geldi Galli'den. Veya kafayı vuruyor. Top out'a gidiyor. Tehlikeli pozisyon veya top out'ta sonuçlandı. Arif. Hakan Şükür savunmanın arkasında kontrol edebilse çok tehlikeli bir pozisyon olacak. Arif kaptı. Okan atağa destek verdi. Orta pozisyon arıyor. Ve rakibine çarpıyor top. Orta veya ayak koydu bir kornerde. Hagi'nin ortası. Uzaktan vuruş. Top dışarıda. Hakan Ünsal vuruşu yapan isim Galatasaray'da. Alberto Zaccheroni görüntüde Milan'ın teknik direktörü. Hagi ile başlayan Galatasaray atağı. Okan göğsünü yumuşattı, önüne indirdi. Okan Ümit'e bırakıyor. Ortası Hakan Şükür ve Okan'ın önünden geçti top. Helbek savunmasını rahatlatıyor.
Milan'ın atağı başladı. Taffarel, bravo Taffarel. Çıktı, kontrol etti. Giunti'nin önünde. Veya Giunti ileride N'Gotty ile birlikte çok tehlikeli isimler. Shevchenko. Shevchenko'nun ortası. Weah vuruyor ve top ağlarda. Weah vurdu, top ağlara gönderdi. Dakika yirmi. Galatasaray kalesi gol görüyor. Shevchenko ve Weah. Taffarel'in yapacağı çok fazla bir şey yok. Galatasaray savunmasının büyük hatası. Okan yerde. Maçın hakemi serbest vuruş dedi. yirminci dakikada Weah'ın golüyle Milan Ali Sami Yen'de bir sıfır önde. Okan ayağına çok sert bir darbe aldı. Sarı kart görüyor o pozisyonda. Milan'ın atağı. Derinlemesine pas. Shevchenko ve top dışarıya gidiyor. Shevchenko bu ataktan sonuç alamadı. Okan da sarı kart gördü. İkinci maçta forma giyemeyecek. Bundan sonraki maçta Okan da yok. Galatasaray'ın atağı. Arif indirdi. Hacı. Hacı şut pozisyonu arıyor. Derinlemesine pas. Hakan Şükür kaleciyle karşı karşıya vuruşu. Kaleci Abbiati gole izin vermedi. İşte pozisyon. Hakan Şükür gole çok yaklaşıyor. Tecrübeli kaleci Abbiati kornere çeldi. Shevchenko ceza alanı içinde. Abbiati gol pozisyonu ve top ağlarda. Bravo Capone. Skor bir bir oldu. Dakika yirmi altı. Weah'ın golüne Capone ile cevap veriyor Galatasaray takımı. Taffarel de gol sevincini yaşadı. Capone gerilerden geldi. Karambolde topa vurdu ve yirmi altıda skoru bir bire taşıyor. yirmi veya yirmi altı Capone. Galatasaray tribünleri ayakta. Şampiyonlar Ligi'nde şimdi bir birlik eşitlik var. Capone. Milan başlama vuruşunun üstünde. Galatasaray bir birlik eşitliği yakaladı. İşte bir başka açı. İşte Capone ve gol. Kale arkası kamerası. Capone boşlukta çok iyi vuruyor. Şimdi skor bir bir. Ali Sami Yen'de Galatasaray bir, Milan bir. Hacı veya kafayı vurdu. Atak devam edecek. Yerden vuruş, karambol savunma. Shevchenko'ya gelmiyor. Ve Galatasaray atağa başladı. Serbest vuruş dedi maçın hakemi Arif'in yaptığı harekete. Capone. Offside yok. Arif ceza alanı içinde sekiyor top. Abbiati.
Arif. Orta ceza alanı içine. Ümit ama top dışarıda. Bir başka atak başlayacak. Okan ceza alanı içi. Hakan Şükür offside. Hendrek serbest vuruş Milan'ın diyor yardımcı hakem. Kaptırılan top Ümit ama öncesinde faul var. Okan ayağına bir darbe daha aldı. Paolo Maldini sarı kart görüyor. Ceza alanı içine gönderilen top. Ümit vuramıyor. Ümit vursa Galatasaray iki bir öne geçecek. Gogli'nin önünde. Arif. Top dışarıda. Bir başka atak Galatasaray'da. N'Gotty. Hakan Şükür topu takip etti. Helveg. Hakan Şükür sıyrılıyor rakibinden ama öncesinde faul yapıyor. Lopez Nieto'nun kararı böyle. Galatasaray'ın presi devam ediyor. Lopez Nieto bir serbest vuruş daha dedi. Ve Lopez Nieto ilk yarıyı bitiriyor Ali Sami Yen'de. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu zorlu mücadelede Weah ve Capone'nin karşılıklı golleri ve görüntülerimiz ikinci yarıdan bir birlik eşitlik var şimdi. Taç Galatasaray'ın. Ümit uzun bir taç. Seken top Maldini'den. Hakan Şükür topun üstüne atladı. N'Gotty bıraktı. Orada savunma uzaklaştırıyor. Helveg'le. Arif'in desteği atağa. Korner. Ayak koran ayağı alan. Orta ceza alanı içine. Savunma. Geriye doğru çıkartılan top. Vuruş kaleci Abbiati. Atak devam edecek. Popescu vurdu. Bir ortada yine Abbiati. Elinden kaçırıyor ama. Öncesinde Hacı'ya kaldırılan bir bayrak var. İşte pozisyon. Popescu vuruyor. Abbiati son anda tokatlıyor. Galatasaray'ın ikinci golüne engel oluyor. Bir birlik eşitlik devam ediyor Ali Sami Yen'de. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu zorlu karşılaşmada. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlarda. Milan Giunti ile elli birinci dakikada iki bir öne geçiyor. Bu gole engel olamadık. Fatih Terim üzgün ve Giunti bu pozisyonda başarılı. İşte Milan'ın atağı. Galatasaray savunmasında kademe ve derinlik anlayışını yitiriyor. Giunti vuruyor. Taffarel yapacağı çok fazla bir şey yok. elli birinci dakikada Milan Ali Sami Yen'de Şampiyonlar Ligi'nde iki bir önde. Galatasaray yılmıyor. Bir başka hata başlattı. Hacı, N'Gotty, top dışarıda korner. Hacı kullanacak köşe vuruşunu. Ceza alanı içine orta. Seken top Helveg. Şut pozisyonu. Capone bir ortada. N'Gotty topu takip etti. Hacı topu aldı. Bir ortada korner.
Bir başka atak başladı şimdi. Şut pozisyonu. Popescu sıyrılmak istedi. Girdi cezanın içine. Capone orta pozisyonu. Yaptı ortasını. N'Gotty uzaklaştırıyor. Capone atağa destek verdi. Abbiati çıktı, kontrol etti. Milan iki bir önde ve atakları var. Galatasaray'ın kontra atağı başladı şimdi. Uzun bir pas savunmanın arkasına. Hakan Şükür ve kaleci Abbiati. Gulli oyundan çıktı. Serginho oyunda. Milan oyuncu değişikliği yaptı. Emre ile başlayan bir başka atak. Hakan Ünsal yanında. Derin pas yaptı Arif'e. N'Gotty'den sıyrıldı Arif. İyi orta yaparsa gol gelebilir. Arif geriye çıkarttı. Hakan Ünsal daha geriye. Okan sağ kanatta bindirme yapıyor şimdi. Hacı. O da orta arayacak. Orta pozisyon arayacak. Paolo Maldini'nin önünde. Yaptı ortasını. Kafayı vuran futbolcu ayağıyla topu kornere çeliyor. Hacı. N'Gotty kafayı vurdu. Shevchenko bıraktı. Ve topu Hakan Ünsal kontrol ediyor. Galatasaray'ın atağı. Okan savunmanın arkasına ama kimse yok. Abbiati. Okan üzgün. Galatasaray iki bir yenik durumda ama yılmıyor. Orta geldi. Hakan Şükür vurdu kafayı. Son anda savunmada ayağıyla N'Gotty boşa çıktı. Arif tamamladı. Hakan Şükür. Karambol orada sekse çok tehlikeli. Maldini kaptırıyor topu. Emre şut pozisyonu yine Maldini. Bir kaleci gibi uçtu. Topu çeldi taç Galatasaray'ın. Galatasaray'ın presi, gol arayışı. Orta, son anda savunmada kafayı vuruyor ayağıyla. Ve atak devam edecek Galatasaray adına. Ergün çıkardı geriye. Orta ceza alanı içine. Yine Maldini, yine Maldini. Savunmada çok dikkatli Maldini, tecrübeli oyuncu. Bir başka atak. Ümit yine ortası. Yine ceza alanı içine doğru. Arif N'Gotty karşısında Maldini. N'Gotty dikkatli. Maldini topu kontrol etti. Bir ortada Hakan Şükür kafayı vuruyor ayağıyla ama öncesinde faul yapıyor. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Galatasaray için çok önemli bir an. Arif çıktı, yerinde Marcio var. Milan iki bir önde Ali Sami Yen'de Galatasaray gol arıyor. Şut pozisyonu. Ümit vuruyor ve son anda Abbiati. İnanılmaz bir top çıkardı Abbiati. Ümit gerçekten çok güzel vurdu ama Abbiati gole izin vermedi. Hakan Şükür vurdu kafayı ceza alanı içinde. Shevchenko'dan önce kafayı vuruyor Emre. Atak devam edecek. Sekiyor top savunmadan. İşte pozisyon ekranlarınızda. İnanılmaz bir top çıkartıyor Abbiati. Galatasaray'ın ikinci gol arayışları, beraberlik arayışları. Orta geldi. Hakan Şükür, seken top. Gol arıyor Galatasaray. Ergün ortası ceza alanı içine. Hakan Şükür yerde kalıyor. Savunma ve öncesinde maçın hakemi faul diyor.
Milan'ın iki birlik üstünlüğü var ama Galatasaray'ın da atakları var. Bir ortada. Hakan Şükür yükseldi. Vurdu kafayı. Son anda savunma. Atak devam edecek. Emre atağı sürükleyecek. Helveg ayak koydu. Hasan Şaş'ın önünde topu dışarıya attı. Hasan Şaş. Yanında Ergün var. Orta pozisyonu. Ergin yaptı ortasını Ergün. Ayak koydu. Ve Okan vuruyor kaleye Abbiati. Okan vuruyor Abbiati. Bu gole de izin vermedi Abbiati. Ve oyuncu değişikliği, Boban oyuna giriyor. Veya oyundan çıkıyor. İlk gole imza atan futbolcu. Ergün savunmanın arkasına atmak istedi. Orada Hasan Şaş var, Abbiati. Abbiati çıktı, kontrol etti topu. Capone uzun bir pas yaptı. Galatasaray'ın atağı başladı. Okan'ın topuk pası. Ümit atağa destek verdi. İyi orta gol getirir. Sağ kanat vuruş. Son anda N'Gotty ve uzaklaştırıyor savunma. Serginho uzaklaştırıyor. Fatih Terim çok sinirli. Milan'ın iki birlik üstünlüğü. Galatasaray oyunu tamamıyla Milan yarı alanına yığdı. Ergün. Hasan Şaş. İki futbolcunun arasından bir üçüncüsü arasından da pasını verdi. Atak devam edecek. Ergün. Yerden pası. Şut pozisyonuna gelecek Galatasaray ilaç adamları. Ergün yaptı ortasını. Hakan Şükür ve gol! Mükemmel orta. Hakan Şükür vurdu kafayı ve skor iki iki oldu. Dakika seksen altı, bravo Hakan Şükür. Yine o klasik kafalarından birini uzatıyor. Vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Günün başarılı ismi, yıldız ismi Abbiati'yi avlıyor. Bravo Hakan Şükür. Bravo golcü futbolcu. Skor iki iki oldu. Galatasaray iki, Milan iki. Bırakmadı dedik Galatasaray. Atakları var dedik. Oyunu rakip yaralana yığdı dedik. İşte bu karambolde gerçekten Ergün'ün ortası, muz ortası mükemmel. Hakan Şükür topu direğin dibinden ağlara gönderiyor. Tekrar tekrar izliyoruz. Skor iki iki oldu. Bravo Hakan Şükür, bravo. İşte bir başka açı. İşte Hakan Şükür, Abbiati kale çizgisi üstünde dondu kaldı. Neden bir üçüncü gol olmasın? seksen yedinci dakika, skor iki iki. Emre ile başladı hatamız. Hasan Şaş. Ergün topla buluştu. Ergün'ün ortası, savunma. Uzaklaştırıyor topu. Ergün. İyi ortalar yapıyor Ergün bugün. Ergün bir ortada ama bu kez dışarıya. Ali Sami Yen'de iki ikilik eşitlik var. Galatasaray bulacağı bir üçüncü golle buradan bir üç puan çıkartabilir. Atakları devam ediyor Galatasaray'ın. Maçın hakemi Lopez Nieto faul dedi.
Milan bir oyuncu değişikliği daha yaptı ve Galatasaray'ın atağı başladı. Hasan Şaş çok süratli. Hasan Şaş orta pozisyon aradı. Derinlemesine pas yapıyor. Şut pozisyonu kaleci Abbiati. Abbiati çıktı, kontrol etti. O da çok sinirli. Çünkü bir Milan, bir Galatasaray ve skor bir anda iki iki oldu. Ümit'in ortası ceza alanı içine. Hakan Şükür geriye doğru çıkartıyor. Atak devam edecek mi? Ergün topun üstünden atladı. Ergün indirdi. Okan göğsüyle orta pozisyonu. Orta Ümit'ten. Kafa vuruşu Hakan Şükür'e vurdurmadılar. Hakan Şükür yerde. Maçın hakemi Lopez Nieto penaltı diyor. Dakika doksan. Lopez Nieto hiç tereddüt etmedi. Penaltı noktasını gösterdi. Galatasaray şimdi bir üçüncü gol bulabilir. Ümit'in ortasında Hakan Şükür yükseldi. N'Gotty faul yapıyor ve Lopez Nieto pozisyona yakın, hiç tereddüt etmeden penaltı noktasını gösterdi. Galatasaray için bir galibiyet, bir öne geçme şansı. iki ikilik eşitlik var. yirmi Weah, yirmi altı Capone, elli bir Giunti, seksen altı Hakan Şükür. Bakalım topun gerisine kim gelecek? Tekrar tekrar pozisyon ekranlarınızda. N'Gotty faul yapıyor ve penaltı. Topun gerisine genç Ümit geldi. Haydi Ümit. O altın ayağınla Milan karşısında Galatasaray'ı üç iki öne geçir. Abbiati'yi avla, günün yıldızını avla ve Galatasaray bu maçtan üç ikilik galibiyetle ayrılsın. Lopez Nieto yerini alıyor. Ümit dikkatli. Herkes dokuz metre on beş santimde. Ümit geliyor. Vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Dakika doksan, gol Ümit. Bravo Ümit. Skor üç iki. İnanılmaz bir sevinç var. İnanılmaz bir atmosfer var. Ali Sami Yen'de iki ikilik eşitliği yakalayan, ardından da üç iki yapan Galatasaray üç puanın sevincini yaşıyor Şampiyonlar Ligi'nde. Bravo Ümit. Goller Galatasaray'ın golleri Capone, Hakan Şükür ve Ümit'ten geldi. Galatasaray şimdi üç iki önde. İşte Ümit'in golü. Abbiati'nin yapacağı çok fazla bir şey yok. Topu bir köşeye, Abbiati'yi bir köşeye gönderdi genç Ümit. Bravo Ümit. Skor üç iki oldu şimdi Ali Sami Yen'de. Maçta artık son anlar. Lopez Nieto her an karşılaşmayı bitirebilir. İkinci yarıdaki kaybolan zamanı oynatıyor Lopez Nieto. Uzun bir pas şimdi. Hakan Şükür kaçtı. Paolo Maldini ve Hakan Şükür yan yana, top dışarıda. Milan kullanacak tacı. İşte taraftarların inanılmaz endişesi var. Milan karşısında iki kez yenik duruma düşen Galatasaray takımı üç iki önde. Zaccheroni çok endişeli ve üzgün kuşkusuz. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Lopez Nieto maçın hakemi. Her an karşılaşmayı bitirebilir. Galatasaray üç, Milan iki. Orta Ümit'ten ceza alanı içine doğru ve Lopez Nieto karşılaşmayı bitiriyor. Lopez Nieto karşılaşmayı bitiriyor. Galatasaray bir dünya devini de Ali Sami Yen'de deviriyor. Skor üç iki, yirmi Weah, yirmi altı Capone, elli bir Giunti, seksen altı Hakan Şükür, doksan penaltıdan Ümit. Bravo Galatasaray, bravo.